Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu ortam içerisinde kabilecilik yapabilirdi. Allah Resulü efendim zengin fakir ayrımı yapıp, zaten öyle bir ortam ki zenginler daha zengin, fakirleri sömürüyorlar. Fakirleri ne yapabilirdi? Kışkırtabilir zenginlere. Efendim bunlar şöyle, bunlar çok yiyor, siz az kazanıyorsunuz diye böyle bir durum yapıp o insanları bu yönde de kışkırtabilirdi. Ama hiç bu noktalara girmedi. Niye? Çünkü onun asli görevi Allah'ın varlığını ve birliğini kanun ve nizam koyucu olarak tek olarak Allah'ı tanınmasını tebliğ etmektir. Tevhid inancını tebliğ etmektir peygamberlerin ve ondan önce gelmiş bütün peygamberlerin görevi buydu ve onlar ne yaptılar? Bu yolda gittiler. İnsanlara önce tevhid inancını, tevhid akidesini işlediler. Ondan sonra diğer talimatlar, diğer işler, diğer yöntemler. Bu olmadan, ana temel olmadan, efendim direkler olmadan sizin bir bina yapmanız mümkün değildir. İşte bugün Müslümanlar bu noktada da bilinçli olacaklar ve insanlara ne vermeye çalışacaklar. Bugün adam diyor ki efendim bozuk düzenin bozukluklarını düzeltmeye çalışıyor. O düzenin topu bozuk bir kere. Ta altından bozuk o düzen. Niye? Tevhid akidesine oturmamış o düzen. Onların bozmuş olduğu bozuk bir düzeninin bozukluklarını düzeltmek sana mı kalıyor bir Müslüman olarak? Hayır. Senin neyine zaten bozuk. Sana düşen görev o bozuk düzeni topuyla reddetmendir. Ebu Cehil düzenini Allah Resulü nasıl toptan reddettiyse, o düzenin hiçbir mekanizmasında görev almadıysa, efendim onların şuyunu buyunu düzeltirim, şunu yaparım, bunu yaparım, şurada hizmet yaparım, burada hizmet yaparım da insanların efendim hüsnü teveccühlerini kazanırım diye bir düşünceye sahip olmadıysa, bugünün Müslümanları da bunu yapmak zorundadır. Zaten bugün ne diyor? Adama gel Allah Resulü'nün yoluna gel. Allah Resulü şöyle yapmış böyle yapmış diyorsun. Bunu diyen Müslüman hacı hocası ya diyor devir değişti diyor, o gün başkaydı bugün başkaydı diyor. Bu hale düşmüş. Bu söz aslına ararsanız Allah korusun insanı dinden çıkartan bir sözdür. Çünkü sen Allah peygamberine tabi olunsun diye o zamana mı indirmiş? Allah Kur'an'ını tek o döneme mi indirmiş? Bu Kur'an çağlar boyu kıyamete kadar hükmü devam eden Hazreti Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem de Hatemül Enbiya olan ve kıyamete kadar peygamberliği devam eden bir peygamberdir. Onun için yeni bir peygamber yok, yeni bir kitap yok ve hükmü geçerlidir. Ha o zamanda ha bu zamanda değişmez. Sana tabi olmak düşer. Zaten işte ümmet bu Kur'an'a tabi olmadığı için, Hazreti Muhammed'e tabi olmadığı için, onun yolunu kerih gördüğü için, o yolla gidilmez dediği için Allah bu ümmete zillet üstüne zillet veriyor. Bela üstüne bela veriyor. Musibet üstüne musibet veriyor. Dua edelim ki bu ümmet tezden uyansın. Yoksa bu dünyada rezillik ve rüsvalık devam eder gider. Allah esirgesin. Duamız olsun. Ya Rabbi, Şu ümmeti Muhammed'i Kur'an'ın çatısı altında Hazreti Muhammed'in rehberiyetinde ona tabi olan kullarından eylesin. Ona tabi olan kullarından eylesin.
Hocam oy kullanmak tevhidi nasıl bozar? Açıklar mısınız? Tevhidi bozar. Nasıl bozar? Tağutu reddetmemiş olursunuz. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenleri tasvip etmiş olursunuz. Küfre rıza küfürdür. Küfre rıza küfürdür. Ee, dolayısıyla bir sürü yönüyle tevhidi bozar. La anlayışında evvela biz tevhidle bağlantılı kurduğumuzda olayı çözmüş oluruz. Tevhid e, tağutları inkar etmekle ancak yerine getirilecektir. Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayeti hatırlayalım. Tağuta küfretmeden, onları inkar etmeden e, Allah'a iman yeterli bir iman kabul edilmez. Sağlam bir kulpa yapışmış olduğumuz kabullenilmez. O yüzden tabii ki la ilahe illallah demek siyasi bir bilinç içinde de olmak demektir. Ee, tevhidin muhafaza edilmesi için tağutlarla bağımızın her alanda kesilmesi gerekir.
Defalarca söyledim ben. Yine söyleyeyim önemine binaen. Bir amelin kabul edilebilmesi için iki şart var. Niyeti halise, ameli saliha. İyi niyet ve yapılan amel işte şeriata uyacak. Her ne kadar iyi niyetle yapılsa fakat şeriata uymadığı zaman o amel reddedilir, kabul edilmez. İşte particilerin yanıldığı nokta burası. Ne diyorlar? İyi niyetle sen oy ver, sandık başına git. Halbuki iyi niyet kafi değil. İyi niyet haramı helal yapmaz. İyi niyet küfrü şirki imana götürmez. Bu kaideyi iyi öğrenin. İşte particiler burada yanılıyorlar.
Ve ayrıntıya takılıyoruz. E, küfrün hükmü eyvallah tamam, bu küfür, şirk tamam ama niyet veya o küfür yerine bu küfür. Yani yönetime eyvallah ama yönetici şöyle olsun.
Tüm meclis sakinleri birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz. Sandık başına gidip bunları seçenler birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz. Şeriatı değil, demokrasiyi ve laik düzeni seçen tüm memurlar birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz. Ve bir cümle hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'ındır demeyip milletindir diyenler birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz.
Binaenaleyh bütün bunların tevbe-i nasuh ile tevbe etmeleri ve İslam devletini benimseyip tevhid bayrağının altında toplanmaları kurtuluşun tek yoludur. Not bir. Bu yazdıklarımızı cemaatlerine söylemeyen hocalar, müritlerine duyurmayan şeyhler aynı zamanda birer dilsiz, şeytan ve birer melundurlar. İki. Bu iki sınıf yani hocalar ve dervişler kısa zamanda üzerlerine düşeni yapmadıkları takdirde isim isim bunları teşhir edeceğiz. Üç. Bütün bu yazdıklarım birer fetvadır. Neşriyat yoluyla tenkide açıktır. Ya cevap ya da kabul. Dört. Kaynaklar akaid kitapları, Ümmeti Muhammed gazetesi, Beyyine bir, Beyyine iki, Beyyine üç, Beyyine dört ve elimdeki Beyyine beş Hakimiyet ismindeki kitap. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan rahimallahu an Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin yirmi iki Zülkaide bin dört yüz on üç on dört beş bin dokuz yüz doksan üç yılında bu fetva efkar-ı umumiyeye neşredildi ve hala gündemde. Elhamdülillah. Kimse çıkıp bu şirk fetvasını çürütememiştir. Dün çürütememiştir, bugün çürütemiyor ve yarın da çürütemeyecektir. Onun için tekrar son olarak şu kürsüden, şu mikrofondan onlara sesleniyor ve diyoruz ki aklınızı başınıza alın, hemen akşam olmadan tövbe-i nasuh ile tövbe edin, gelin hilafet devleti bayrağının altında toplanın.
Babanızı, annenizi, amcanızı, dayınıza yazın. Belki burada du- duyuyorsunuz, belki de ilk defa duyuyorsunuz. Annenizi, babanızı ebediyen cehennemde kalmaktan koruyun. İşiniz müsait olsa da olmasa da mektup yazın. Telefon çekin. Gidin, kapısını çalın. Seni kovsun. Birkaç sene de atsın, aldırma. Ben seni, ey anne, ben seni de babamı da ebediyen cehennemde kalmaktan, Ebu Cehillerle, Mustafa Kemal'lerle kalmaktan kurtarmaya çalışıyorum. Sen bu gidişle, sen kanun koyma yetkisini millete verirsen veya millet temsilcilerine verirsen, milletvekillerine verirsen, kanun yet- yapma yetkisini onlarda tanırsan, sen ağaç kabuğundan sıyrıldığı gibi sen de imandan sıyrılırsın. Müşrik olursun. Müşrik olursun.